Merhaba gençler, ben Emre. Cry of Fear'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, devam ediyoruz. Evet, şimdi buradan en son job falan bulmuştuk. Cam bulduk, onu bastık, şimdi devam ediyoruz. Hadi bakayım. Bakayım nereye iniyor bu, aşağısı nereye iniyor? Böyle bir oda yoktu, burası yeni açılmış. Ne oldu lan? Hah. Ekran niye bulanıklaştı?
He always goes back to the same place day after day, just watching it like it was yesterday.
Lan mermim yok ha, bir dakika şunu versene bana.
It's a tremendous He insists on returning.
Şöyle devam edeyim de ben.
He insists
Uzun uzun koridorlar.
but I remain skeptical. He doesn't respond well to questions in life and became extremely angry when
Koridor ayağı göt ayağı. Devam et. Ne diyor bu ya? Bundan sonra önceki olay. Kara gün olarak tamamını ısrar ediyor. Ne? Kara gün ha, kara gün diyormuşum ben.
life
Okul ve ev hayatı, bunları tartışırken vazgeçilmez. Duygu ve kaygılar geçen gün bana olduğunu söyledi.
the other day that he'd been seeing hallucinations.
Halüsinasyonlar görmek ancak net bir tanım verememek. Ne görüyordu doğal olarak? Ne anlatıyorsun amına koyayım? Geç hadi ya. Boş boş konuşuyor işte her zamanki gibi, bizim oğlan ne konuşacak başka? Ben nereye gidiyorum yalnız? Ne uzun tünelmiş amına koyayım.
Anyway, he claims the extra medication helps.
Sonsuza dek gideceğim lan böyle. Bir şey fırlayacak değil mi? Bir şey fırlayacak, ben onu biliyorum. Kesin fırlayacak. Kapı buldum. Fırlamadı da bu geldi. Ha. İnsanın aklına küfür gelmiyor. Kapıyı açın lan. Ulan bu kadar yaratığı ben nasıl öldüreyim ya? Yok mu orada hiçbir şey? Amına koyayım. Asiktir ya. Al işte. Ya ben ne yapabilirim bu durumda? Ya abicim adamlar bir tane mermi koymamış. Ben ne yapabilirim ki ya? Hayır ben ne yapabilirim? Mermim yok ki. Mermim yok. Yaratıklar öldürünce kapı açılıyormuş. Bak bak şunun tipe bak. Abi şunun tipe bak ya. Şunun şekline şemaline bak.
Anca böyle, başka çaresi yok yani. Başka hiçbir çaresi yok. Hiçbir çaresi yok. Amına kodumun tipsizi. Ya oğlum. Vurma bana. Piç. Piçin evladı. Devam et şuradan, devam et. Ya bu da mı var? Kaç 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 kaç. Amına koyayım. Of. Lan ne oluyor? Beyler şimdi bakın. Şu diğer yaratıkları hallettim de bak. Şu önde de iki tane var. Onları nasıl alacağım bilmiyorum şimdi. Bunları hadi zar zor aldım. Geliyor. Kaçacağım. Şimdi şurası açacak, direkt karşıya koşacağım. Göremiyorum, hiçbir şey göremiyorum. Koş. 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 Koş, şu gerginliğe bak ya. Şu gerginliğe bak. Ananı arvadınızı sikeyim. Şu gerginliğe bak ya. Öf, gir şuradan gir. 50 defa oldum amına soktuğumun yerinde ya. 50 defa ya. Bu ne? Aynı yere geri geldim. Aman Allah'ım. Gerçekten bravo. Öf. 50 defa öldüm, sinir krizi geçirdim ya. Kestim ama oraları izletmem ben size. İzletmenin bir manası da yok zaten. Çok sıkıcı. Bu ne? Nereye girdim ben? Nere bura? Bomboş bir oda. Niye yaptınız mesela? Öf. Vallahi gerginlik. Gerginlik had safha ya. Gerginlik had safha. Nereye gidiyorum ben şimdi? Can yok, mermi yok, hiçbir bok yok. Tamam, şeyi buldum ben. Bunun bir tanesini buldum. O iki tane lazımdı bize. Bir tanesini ben buldum. Tamam, hallettik. Şimdi diğer tarafa mı? Tipini. Tipini, eşrebini, meşrebini sikeyim senin ben. Ya artık komik değil ha. Hakikaten komik değil bak. Sikeceğim ya. Amına koyayım, bir tane mermi koymadınız mı la şuraya? Ben nereden bulacağım la mermiyi? Adamlar hiçbir şey koymamış ya. Geldim ben buraya. Diğer taraftan devam et. Bir tane daha bulacağım o şeyden. Prizden. O alt kısımdan bulacağım büyük ihtimalle.
Ya oğlum sen ne yapıyorsun amına koyayım? Lan ölsene. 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 Piç. Nereden gideceğim? Can yok mu? Can. Bu ne? Buradan mı ineceğim? La can yok mu can? Ben boşuna mı geldim buraya? Gelmez olaydım. Tamam, diğer taraftan gidelim. Bura açılıyor mu? Açılmıyor tabii ki de. Ben eğilerek giriyorum ama yaratık buradan dümdüz giriyor. Allah Allah, olaya bak. Olaya bak sen. Şu olaya bak. Buraya atlayamam. Burası zaten kapalı. Ben diğer tarafa çıktım herhalde. Burada kapalı. Nereden gideceğim? Burası kapalı işte. Demek ki oradan tekrardan gideceğim. Başka yol yok. Başka yol yok yani. Devam et. Şu cana bak ya. Cana bak. Cana bak amına koyayım. Şöyle bir can olabilir mi ya? Canım sıfır. İn. İlla bir puzzle yapacağım. İlla bir bok bulacağım ya. Nereden gideceğim ben? Gir şuraya. Gençler, o çıktığımız yerde merdiven mi ne varmış? Bu girdiğimiz oda var ya. Burada bir yerde merdiven varmış galiba. Merdiveni alıp şeyden aşağıdan gideceğiz geri. Ben o zaman tekrardan şeyden başlatayım da dur. Load game'de. Buradan başlatayım tekrardan. Ha, böyle devam edelim en iyisi. Boşuna gitmişim zaten. Bu merdiven neredeymiş ya? Dur bakayım. Buralarda bir yerlerdeymiş. Lan çık. Acaba en aşağıda mı? Dur bakayım.
Yok, nerede oğlum merdiven ya? Buraya merdiven koyacağız. Merdiven yok amına koyayım. O benim kurduğum merdiven vardı, onu mu tekrar alamam ki ben onu. Nasıl yapacağım? Öf, ya bu oyun adamı kanser eder amına koyayım ya. Burada bir yerde mi? Nerede lan? Şuna bak, girmediğim delik kalmadı amına koyayım. Ha buradaymış bak. Oyun yapımcısı var ya, tam bir orospu çocuğu. Gameplay'den izledim abi, o şey bambaşka bir yerde. Ben neyi bırakacağım şimdi? Tamam jobu bırak. Bırak jobu. Ver merdiveni. Orada bir tane daha job vardı herhalde o şeyde. Çıktığım odada orada. Oraya tekrardan. Ya siktir et ya da girmeyeceğim amına koyayım, uğraşamam şimdi ya. Hiç uğraşamam. Devam et. Devam et. Öf. Of, ne apartmanmış ya. Ben nereye girdim lan? Yanlış yere mi girdim ben? Gerçi yok la, buradandı. Tamam koş. Normalde o merdiven var ya, en üstte spawn oluyordu. Ben gameplay'den baktım, en üstte merdiven spawn oluyormuş. İşte bu orospu çocuğu onu değiştirip en aşağıya koymuş. Amına koydum onu oğlum. Koy şunu, çık. Diğer şeyi nereden buluyorum ben? O fuse mudur nedir? Orada hiçbir şey yok değil mi? Bak bak. Amına kodumun oğlu orada bekliyor. Şuradan bir kayıt alacağım ben. Bir dakika. Kayıt yeri neredeydi ya? Buradan gitmeyeceğim değil mi? Bu diğer taraftan gideceğim. Yok yok, buradan değil. Burayı boş ver. O diğer taraftan gidelim biz.
Ama orası çocuğu orada ama. Ne bak ya. Silah yok ki abi. Hiç silah milah mermi hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok yani. Bundan kaçacağız, başka çaresi yok. Bak şurada can var. Tamam, can aldım. Tamam, diğer taraftanmış ya, burada yol yok. Ben unuttum. Unuttum oyunu. Git lan. Evet. Çok güzel. Çok güzel abi. Saçlarım dökülecek ya. Saçlarım dökülecek. Başına saç kalmayacak şu amına kodumun oyununu oynamaktan. Bunu yumruklayarak mı öldüreceğim ben şimdi? Ölmez ki. Tamam gençler, ben almıyorum canımı, uğraşamam. Buradan merdiveni koyalım abi, direkt gidelim. Tamam. En iyisi bu olur yani. Şu düştüğüm vaziyete bak ya. Ananı sikeyim ya. Ne mermi var, ne silah var. Ne bir can var. Hiçbir şey yok amına koyayım. Hakikaten sikeyim yani ben böyle oyunu ya. Ya burada da bunlar var. Bunları nasıl halledeceğim ben şimdi? Dur bakayım bir dakika. <clears throat> Tamamdır gençler, şey yaptım. Sniper tüfeğini bıraktım, tekrardan job aldım. Merdiveni falan, şimdi şuradaki canı da alacağım. Ya başka türlü oluru yok yani. Ha, şurada bir kaydedeyim de ben, dur dur. Şurada bir kaydedeyim de şu orospunun fırlattığı öldürmesin beni. Ne oldu amına koyayım?
İşte ben öldüreceğini bildiğim için. Öldüreceğini bildiğim için. Öyle yapıyorum. Aman koyayım, ben buradan nasıl çıkacağım ya? Ne oldu lan, yaratık yok olmuş. Yo, buradaymış. Buraya çıksana bir. Hı. O şimdi gidecek oradan. Bunlar geri yerine dönecek büyük ihtimalle. Şunu bir bassana. Bas bas. Tamam, şimdi şeye koşacağım, o diğer tarafa. Koş. Koş. Anasını sikeyim. Yarım saattir uğraşıyorum. Koş. Ya copuna sokayım. Cop dediğin ne de amına koyayım. Yaratık copla yaratığa mı vurulur la? Öf. Öf. Devam et. Bıçak bundan 10 katı iyiydi. Bu ne amına koyayım ya. Şunu oyuna silah diye koymuş, kafasını siktimin dankala. Bir beyzbol sopası koy, ne bileyim bir şey koy. Bu ne amına koyayım? Cop ne lan? Ver. Bak bak şunlara bak. 4 tane abi. 4 mü 5 mi? 4 4. Gel gel. Gel lan gel. Ha. Hasar veremiyor lan buradan bana. Gel gel, böyle baglı baglı öldüreceğim ben bunları. Senin ölmüşlerini sikeyim ben. Gel lan gel. Sen de gel. Sen de gel. Baksana abi kaç vuruşta ölüyor yani. Ben ne yapabilirim ki amına? Bunların arasına bir daldığımı düşünün. Ben tabii 10 kere ölürüm amına koyayım. Gayet normal. Bak bu aşağı çıktı, bak bak çıktı. İtolit. Am çapıtı çıktı. Devam et şuradan. Bunun bataryası mı azalıyor o şeyin? Niye böyle karanlık oluyor? Batarya full gözüküyor telefonun. Full mü? İki diş mi? Neyse. Devam et. Of. Ya oyunun ortalarında iyi gidiyordum. Sonlarına yaklaşmaya başlayınca sıçtım ya. Götü başı da attık amına koyayım. Ne mermi kaldı ne can kaldı. Şurada bir kayıt noktası bulsam da bari. Devam et. Burada da gelmesin artık ya. Çık. O kadar yolu ben şimdi tekrar mı gideceğim amına koyayım?
Kaydet. Of. Ha, geldik. Şimdi. O diğer tarafa nasıl gidiyordu la? Bu diğer tarafa şuradan mı gidiyorduk? Unuttum ha. Kafam hava kalmadı. Patates oldu amına koyayım. Herhalde buradan gidiyorduk ya. Kayıt yeri daha var. Şuraya girsene be. Bura neresiydi la? Ben unuttum ya. Lan yok burası değil ya. Geri dön. <clears throat> Geri dön, burası değil. Şuradan mıydı lan? Ya dur bir bakayım, siki vereceğim şimdi, dur dur. Dur geç şunu geç. Geç la geç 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 la geç geç geç. Amına kodumun şeyini geç. Geç kafayı yedirtme adama geç. Şuraya gir. Nereden? Nereden gelmiştim ben? Şuradan mı ha? Üst kattan mı geldim, alt kattan mı? Şuradan geldim herhalde. Aynen aynen buradan. Buradan gir. Canavar çıkmasa iyi bari. Yaratık maratık. Can da yok. Şey mermi yok. Abi şu bıçağı ben alayım. Gözünü seveyim. Şu bıçağı bana ver. Bunu bana ver. Heh. Heh. O copun anasını sikeyim. O copu oyuna koyanın götünün ışığını sikeyim. Gözünün ışığını, götünün ışığını dedim pardon. Oraya bir tane yetiyormuş lan. Ben iki tane bulacağız sandım. Bir tane yetiyormuş oraya. Devam et. Buradan mıydı? Şuradan da herhalde. Ha buradan. Bir şey yok mu burada? Of.
Şimdi nerede? O karşıdaydı o değil mi? Aynen. Şuraya girebiliyor mu? Yok. Yüzünüze sokayım. Yok mu lan burada mermi falan? Şunun üstünde bir şey yok mu? Şu piçin. Yok mu? Gir devam et. Ha şurasıydı. Ben burada ne bıraktım? Hiçbir şey bırakmamışım değil mi? Flare var, onu da siktir et. Ne yapayım flare? Tak şunu. Ha işte bak bir tane daha lazım. Onu nereden bulacağım? Kaydet. Of. İkinciyi nereden bulacağım ki ben ya? Of. Gençler o ikinci föz şeydeymiş o. O önceki gittiğimiz yer var ya, açtığımız yer. Oradan alacağız onu tekrardan. Öf. Tamamdır gençler, şimdi buradaki şeyi de aldık. Heh, sözü de aldık. Tekrardan diğer taraftan gideceğiz.
Oh, geldim sonunda. Şunu hemen tak abi. Da şurada kayıt aldı. Kayıt al. Uf, tak bunu. Gir. Tamam. Tamam, bakayım burası nereye gidiyor. Tamamdır gençler, orayı da diğer bölümde şey yaparım, hallederim. Burada son kez kayıt alayım. Of. Vallahi ne uğraştım ya. 2 saat uğraştım ya. 2 saat. 2 saat amına koyayım. Heh. <clears throat> Tamamdır gençler, hadi. Ben kapattım videoyu, daha fazla başım kaldırmıyor. Başım şişti benim, yeter amına koyayım. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.